Galatasaray, Gaziantep karşısında oyunun kontrolünü elinde tutmasına rağmen bitiricilik konusunda zor anlar yaşadı. Maçın istatistiksel tablosu sarı kırmızılıların rakip kaleyi abluka altına aldığını ancak Gaziantep savunmasının ve kalecisinin direncini gözler önüne serdi. Galatasaray, maç boyunca tam 6 net gol pozisyonu yakaladı. Ev sahibi ekip toplam 17 şut ile rakip kaleyi adeta dövdü. Ancak bu şutların sadece 3 tanesinin kaleyi bulması, hücum hattındaki verimsizliği ortaya koydu. Sarı Kırmızılılar maç boyunca tam 30 orta açarken, bunların 11'inde isabet sağladı. GS Gaz 6 büyük şans 2 17 toplam şut 13 isabetli şut 4-4 kaleci kurtarışı 2 tam 11 bölü 30 orta 4 bölü 7. Galatasaray en son Beşiktaş derbisinin ilk yarısını isabetli şut atamadan tamamlamıştı.